Sal sê zêde ne. Ev dare jî görek darêt me yê gela ferq ye. Ev e sebebu çi?
Ev sêve ayrı ye, ev sêva me İranî de.
Ya İran ye?
İranî miçi gela me hene. Em hemçin برا خوب دنی.
Bele bele. Bele.
ما ایرانی اینا جو همچین من آشی کرد، ما آشی کردن.
Bele bele. Ne heme maşallah ne zah cevanı.
تازه ما آشی کردن. بله بله.
İnşallah.
باغچه من نه همه ارگانیکه.
Bele.
ما علاج İstanbul'i çengel köyüne من علاج ارگانیک کردم. Hem rengi. Ziraatla uğraşıyoruz. Bahçemiz var. 2-3 bin ton, 2-3 kök ağacımız var. Burada en az her sene 80-100 ton elma çıkıyor. Elmalarımız hepsi organik. Zaten budamasını yapıyoruz, ilaçlamasını yapıyoruz. Ayrıca bahçıvan tutuyoruz. Hasılat zamanıdır. Hasılat zamanı gelmiş şimdi. Şimdi yağmurlar da yağmaya başlıyor. Soğuk, havalar soğudu. Şimdi şu anda bu elmaları biz 15 güne kadar elimizden çıkarmasak hepsi zayi olacak. Yağmurdan, soğuktan. Onun için herkes burada soğuk depo yok. Az kişinin soğuk deposu vardır. Şimdi Yüksekova'daki esnaflar birbiriyle konuşuyorlar, geliyorlar, bir fiyat koyuyorlar. Bu sene 5 TL. 5 TL'den elma alıyorlar. Bu elmaları alıyorlar. Gördüğüm bu elmaları. Şimdi 5 TL çiftçiler hepsi zarar ediyor. Bizden 5 TL'yi alıp Yüksekova'da pazarda götürüp 30-40 lira satıyorlar kışın. Şimdi durum böyle. Ya bu durumu ben Kaymakam Bey'e de söyledim. Geçen gün Vali Bey gelmişti, onun yanında söyledim. Ya bir pazar kurun Yüksekova'da. Pazara herkes meyvesini, elmasını, sadece elma değil. Şimdi kayısı zamanı kayısı var. Erik var. Ondan sonra armut çıkıyor. Ayva var, üzüm var, ceviz var, her şey var. Bizim mesela bu bahçede her şey var. Bir pazar dedim, ya bu pazar kurun ya da bir fiyat siz biçin, devlet biçsin. Yani böyle bedava gitmesin. Adam oturmuş orada geliyor, burada senden 5 TL alıyor. 5 TL bir ciklet alamıyorsun. Herkes perişan, herkes zarar ediyor. Mecbur herkes kesiyor. Neredeyse birkaç kişi biliyorum elmalarını kesti. Ceviz yapacağım diyor. Ceviz hiç olmasa bozulmuyor. Bir senede kalsa bozulmuyor, ceviz yapıyor. Yazıktır yani. Devlet sahibi. Biz Esendere'de oturduğumuz zaman İran'la aramızda 2 kilometre.
Zaten mevsim olarak da İran havası, Urmiye havası neyse bizim buranın havası öyle. Onun için elmalarımız, meyvelerimiz çok kaliteli, tadı da güzel, hem kalitesi hem abi görüyorsunuz elimde bu elma Türkiye'de bulamazsın. Hiçbir yerde bulamazsın. Böyle bu kadar masraf yapıyoruz, bu kadar çaba gösteriyoruz, bu kadar bir ağaç 12 sene, 15 sene ancak yetişiyor. Bu kadar değer veriyoruz ama elimizde kalıyor. Elimizde kalıyor, zarardayız, herkes zararda. Yetkililer de bu sahip çıksınlar. Ya bir dedim, daha önce de söyledim, bir pazar kursunlar, ya veya bir kooperatif veya bir çare bulsunlar.
İnşallah maşallah.